Arkadaşlar ben Ecrin. Bugünkü videomuzda ablamla birlikte e, Çocuk Edebiyat Kültür dergisinden, yani dergimden çıkan oyunu sizlerle birlikte oynayacağız. Burada kuralları oyunun. Burada e, lacivert bir adım ileriye, e, açık mavi okla gösterilen noktaya git. Kırmızı yani bu işaret. Bir adım geriye git. Bu işaret ise güneşe gittin ve yandın. Oyuna yeniden başlayabilirsin. E, roketlerimiz kenarda. Kenarda kırmızı, mor, kırmızı, mor, yeşil, turuncu, mavi ve tekrar yeşil roketlerimiz var. E, bu başlangıç dünyası. En önce bitişe yani Satrüne gelen kazanacak. Artık oyuna başlayabiliriz. Başlangıcımız dünyadan Satrüne. Dünyadan Satrüne en çabuk varan kazanır. Ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş.
Keşke bir adım ileri gelseydik.
Sıra bende. altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çok şanslıyım.
Okla gösterilen yere gittin. Sıra bende.
<laughs> Seni geçtim. iki. Ee, dünyaya geri dön diyor ayda.
Bir.
Ama şanslısın ki aya gelmedin. Evet, ben çeviriyorum şimdi. Ve iki. bir ve iki. Oh.
Bende.
bir. Dünyaya geri dön.
Hadi.
Sıra bende. dört. bir, iki, üç ve dört. Ah! Şansa bak.
Sadece şanssızlık bende değilmiş.
İnşallah şanssız bir şey çıkar ablama. Üç mü? Sıra bende. Oh, bir, iki, üç ve dört. Evet, sen de dört. bir, iki, üç ve dört.
Ecrin, galiba sen yanlış yere gittin.
Dört. Nasıl? E burada ben buraya gel.
Buradan bu tarafa doğru gitmen gerekiyordu senin. Sen yanlış yöne doğru gittiğin için oradan artık böyle devam edeceksin.
Yo, ben buraya... Aa! Ay Allah.
Devam ediyoruz.
Yok yok, devam ediyoruz. Bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz.
Devam ediyoruz. Kaç kez daha sana hak çıktığı için
Hayır hayır hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ay. <laughs> Ay.
bilmişsin.
Evet, sana da altı çıktı. Bir, iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay. iki, bir, iki,
Ben kazanacağım.
beş,
iki, üç, dört ve beş.
dört, beş.
Ben kazanacağım.
Belki ben kazanırım.
Evet, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kazandım. Ee, arkadaşlar bugün bir videonun daha burada sonuna geldik. Videoyu aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu likelamayı da unutmayın. Ee, bir de arkadaşlar e, oyunda <laughs> ileri mi gitmişim yoksa geri mi başlangıca mı dönmüşüm? Yorumlara yazmanızı bekliyoruz alttan. Hoşçakalın.